Elazığ'da son bir haftada gerçekleştirilen asayiş uygulamalarında altmış bin iki yüz seksen dokuz şahıs ve yirmi dört bin altı yüz doksan dört araç kontrol edildi. Aranması olan üç yüz altmış dokuz şahıs yakalandı.
Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı kentin huzur ve güvenliğini sağlamak amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Son olarak on iki on dokuz Ekim tarihleri arasında gerçekleştirilen asayiş uygulamalarında altmış bin iki yüz seksen dokuz şahıs ve yirmi dört bin altı yüz doksan dört araç kontrol edildi. Uygulamalarda aranması olan elli bir şahıs yakalanırken yirmi şahıs çıkarılan adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ayrıca yapılan çalışmalar neticesinde sekiz adet tabanca, bir adet kuru sıkı tabanca, dört adet tüfek, yüz iki adet fişek, dört adet kesici alet, on yedi bin sekiz yüz adet makaron ve beş yüz elli bir paket sigara ele geçirildi. Zehir tacirlerine yönelik yapılan çalışmalarda yüz elli gram esrar, on iki gram metamfetamin, iki bin sekiz yüz kırk bir adet uyuşturucu hap, üç yüz doksan bir gram bonzai ele geçirilirken meydana gelen iki yüz altmış olayda iki yüz elli dokuz şahıs yakalandı ve on sekiz şahıs sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi.